Python programlama dilini öğrenmeye alıştırmalarla devam ediyoruz bu bölümde de. Bu kısımda yazacağımız kod ile girdiğimiz herhangi bir metindeki harf, boşluk ve sayıların miktarını, bunlardan metin içerisinde kaç tane bulunduğunu bize söyleyen kodu yazmamız bekleniyor. Kodu çalıştırınca başlangıçta bizi metni giriniz cümlesi karşılasın istediğim için input komutunu kullanıp içerisine metni giriniz yazıyorum. Şimdi de karakter, daha doğrusu bunu karakter yapmayalım, harf diyelim. Harf miktarımız başlangıçta 0. Daha sonra harf eklendikçe artacak, artı 1 yapacağız onu. Boşluk miktarımız da başlangıçta 0, bir de sayı olacaktı. Onlar da başlangıçta 0. Ne olur ne olmaz noktalama işareti olur, harf olmayan bir şey olur. Onu da diğer kategorisi altında inceleyeceğiz. Şimdi her bir elemanın üzerinden teker teker geçmemizi sağlayacak olan for döngüsünü kullanıyoruz. Metindeki her bir elemanın üzerinden, yani her bir karakterin, her bir boşluğun, her bir sayının üzerinden for döngüsü metin tamamlanana kadar teker teker üzerinden geçecek. Burada diyoruz ki if metin is alpha. Bu ne demek? Eğer metinin içerisindeki harflerin üzerinden geçersen harfi bir arttır diyoruz. Biz başlangıçta harf eşittir 0 demiştik. Şimdi is alpha ile her bir harfin üzerinden geçtiği zaman harfi bir artıracak. Is space'de de şunu diyoruz. Elif diyoruz. Hani eğer boşluğun üzerinden geçersen boşluk miktarını bir arttır. Bu if komutları, yani şartlı ifadeler for döngüsü içerisinde gerçekleştiği için metin bitene kadar for döngüsünde bu şartlı ifadeler dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp devam edecek. Ta ki girdiğimiz metnin tüm uzunluğunun üzerinden geçene kadar. Ve sayı için is digit diyoruz. Else diğer sayı olmayan, harf olmayan veya boşluk olmayan diğer karakterlerin de hesabını tutalım diye bir de diğer değişkeni eklemekte fayda vardı. Şimdi de print komutunu kullanarak tüm bu harf, boşluk, sayı ve diğer karakterlerin isimlerini yazıp işte şu kadar harf, şu kadar sayı, şu kadar boşluk, şu kadar diğer var diyebileceğimiz formatta yazalım. Şimdi harf eşittir %d diyorum. Buradaki %d birazdan parantezin dışına virgülle yazacağım metin is alfa ya da harf sayısını ve sayısını doğrudan yansıtacak olan kısım. %D formatında, yani biz orada integer'ları hesaplayacağımız için %D diyoruz. Bu %D dışında farklı varyasyonlar da mevcut fakat biz burada integer görmek istiyoruz. O yüzden %D kullanıyoruz. Her kullandığımız %D, birinci kullandığımız %D şimdi virgülden sonra yazacağım birinci eleman için geçerliyken ikinci kullandığım, mesela boşluk için kullandığım %D ikinci kullanacağım. Yazarak anlatsam daha iyi olur açıkçası. Mesela şuraya birinci %D'de harf görmek istediğim için yüzde işaretini koyuyorum. Parantez açıyorum. Sonra harf virgül boşluk virgül sayı virgül diğer. Böylece sırayla ilk %D'de harfi, ikinci %D'de boşluğu, ikinci %D'de sayıyı, üçüncü %D'de de diğer karakterleri okuyacak. Şimdi burada bu bir Python kursudur gibi bir cümle yazın. Herhangi bir şey siz de yazın ve kontrol edin mesela. Hem sayı olsun diye 3.8'i girdim. Bunların hepsini diğer olarak kabul etti. Bir yerde yanlış yaptık. Kontrol ediyorum. Evet, metin demişim. Orada metin üzerinde dönmesini istiyorum ancak C in metin C. Yani metinle değil C ile çarpacaktık. Bunu siz de düzeltin. Bu bir Python 3.8 kursudur. Ve ne diyor? 19 harf, 4 boşluk, 2 sayı ve 2 diğer. O 2 diğer işte o 2 tane nokta oluyor 3.8'de ve kursun sonunda yer alan 2 nokta oluyor. Faydalı bir örnekti bu yine. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.